Bu videoda root nedir ve nasıl kaldırılır bu soruların cevaplarına bakacağız. Root kelimesi Windows işletim sisteminde karşılaştığımız administratörün karşılığıdır. Android telefona ve tablete root atma ise Android kullanıcılarının telefon ya da tabletlerine yükledikleri uygulamalara tam müdahale yetkisi verir. SuperSU ile root kaldırma yöntemi. Android cihazınızda SuperSU uygulamasını bulup açın. Daha sonra ayarlar sekmesine gidin. Aşağılara gidin, temizleme kısmı altında root kaldırma seçeneği bulacaksınız. Oraya dokunun. Gelen pencerede devam et butonuna dokunun. Root kaldırma başarılı uyarısını göreceksiniz. Son olarak telefonunuzu yeniden başlatın. Video sizler için yararlı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.